Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Özgür. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta arena P V P atıyoruz ve Yunus'la birlikteyiz. Hoş geldin kanka.
Hoş bulmadık.
Neden?
Sen
Şşş, sakin.
of.
Demek başlarsın ha. Seni...
Sağ ol kanka ya. Oklarım.
Bak ne yok ama. Gapple yedin. Yemeyeceğim. Yemeyeceğim.
Allahu Ekber.
Allah dur öpmedim.
G G. Katniss'e gitmek ister misin? Ya da ya Özgür senin gibi noob'larla oynuyoruz kanka, benim yüz kırk iki abonem var, sen hala burada abone düşüyorsun, velet seni velet.
Aha. Ama senin kadar da düşük bir beyin zekasına sahip değilim.
Ya sus velet.
Allah.
Dur.
Çıldır. Her neyse düz, ciddiyete gel.
Ya oğlum ne ciddi, senin kanalında ciddiyet mi olur ya?
Ah, tabii tabii. Al bak. Drop yiyorum, ikide bir ok atma. Ya senin...
Nasıl oluyormuş?
Oğlum bir dur, drop, drop yiyorum oğlum, iki dakika dur be.
Bana ne lan?
Oğlum drop yiyorum, anlamıyor musun?
Bana ne lan? Kudur.
Sen çek lan videoyu yiyorsa. Kolay bir şey mi?
Kolay.
Tabii senin videon Fraps.
Geç Fraps'a. Attım.
Fraps dosya kopyalıyor abi ya. Yürü git.
Alakası yok.
Evet.
Sen kısa yol oluşturuyorsun. Bende niye bir şey olmuyor? Dur.
Ben oluşturmuyorum. Gel bakalım.
Özgür adam akıllı duracaksın.
Ya he he.
Ya ondan ondan. Of headshot. Of. Of.
Ya çocuk senin okunu var ya.
Of. Of. Abi. Ağla.
Ok atmazsan yeneceğim yalnız, biliyorsun.
Ha? Özgür nasıl oluyormuş?
Hiç seni ağlatmak gayet güzel bir şey.
Aha, ağla kıdır.
Ağlaması gereken sensin karşıyım. Video dışı sana kaç ten attım?
Sen mi? Lan yürü git şuradan.
Ya yürü git, ağlama hemen, video dışında ten atıyoruz. Sen burada geliyorsun.
Evet Özgür evet.
Burada F P S düşürüyor.
Özgür o öyle atılmaz kardeşim, böyle atılır. Şöyle çekebilirsin böyle. Böyle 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 böyle.
Böyle bunu yiyeceksin böyle. Bunu ye, bunu ye.
Lan vuramadım.
Gel lan, gel lan.
Lan. Lan drop yedim. Has.
Ah be, sıfır dört kalp.
Oo, Katniss.
sıfır dört kalpsin oğlum ya, ağla ya.
E Katniss attım, hayırdır oğlum ya.
Ya Özgür bir git ya.
Ya ağlıyorsun işte ya.
Ya Özgür yürü git, senin gibi nooblarla zaten burada video çekmeye çalışıyoruz.
Bana noob diyene bak ya. Kendisinde daha üç dakikalık video çekiyor.
İzleniyor. üç yüz on sekiz iki yüz yetmiş görüntülenme var, kudur.
E ne var bunda?
Adam ol.
Sen bana ifşa atıyorsun. Ben sana hiçbir şey atmıyorum.
Sana ne zaman ifşa?
Sen benim konumu çalıyorsun. Ben sana bir şey demiyorum.
Nerede konuşalım lan?
Kanalın gidişatı konusu demedin mi lan başlıkta? Sonra anlatmadın.
Evet anlatmadım. Değişti. Sen çok değiştin.
İşte idol, idol oluyorsun bana.
Ya sen kimsin Özgür ya?
Senin baban oluyorum.
Hmm, annem olmayasın.
Yok ya ben e, seni doğurttuğum için.
Evet evet evet.
Gel bakayım şöyle. Çıldırıyorum ya ben. Ne, neden bu kadar çok F P S'im düşüyor benim videoda? Şuna bak.
Ağla ağla.
Çankları da kıstım vallahi, göremiyorum hiçbir şey.
Beni göremiyorsan kör.
Aa, burada.
Box spam, box spam. iki dokuz. Tek atacağım. Hop ittifak. Yediz. Öl la. Al lan.
<laughs>
Al yay bitti. Ok bitti, al şunları al. Sen Katniss istiyorsun değil mi? Al lan. Sen kimsin oğlum, sen kimsin, sen kimsin?
Senin baban oluyorum.
Aha, annem olmayasın.
O zaman al, o zaman alamayacaksın şu anda.
Ya Özgür kudur ya.
<laughs> Ya çocuk bak döveceğim.
Ha, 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 ha. Attım attım.
Ben attım lan, kabul et.
Archer attım.
Ha, Archer mı attın?
Ağla.
Kardeşim ben kabul edemiyorum. Atsana. Al şunu kabulü.
Attım. Neyse ya. Ağla. Up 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 up. Abi üç dört tane okum boşa gitti. Of of. İki bekle.
Şöyle gel bakayım be.
Evet.
O düzeni yapmayı unutmuşum. Ama neyse sıkıntı yok.
Of.
Bak kılıcı almadım.
Ah! Ah ah ah!
Ağlıyorsun.
Ha?
Ama video dışında zaten F P S'im eşit olacak seninle. O yüzden ağlayacaksın.
Ah ah.
Ya video dışında F P S'im aynı olacak. O yüzden ağlayacaksın ya.
Ah ah ah. Öz bak ağlama kardeşim. Güzel güzel oynayalım. Of Katniss.
Ne Katniss'ı lan, ağladın az önce. Beni neden attı kanka? No slow down mı?
Hey!
Ne no slow down'u lan?
Özgür sen bir hacksin.
Tabi tabi.
Hackle bile kesemiyorsun. Ben bu kadar proyum ona göre yapıyorum. No slow açmıyorsun.
Herhalde bir hacker olsam noob bir hacker olurdum. Deneyelim mi? Bu söylüyorum buradan, bu videoya yirmi like gelirse Yunus'u trolleyeceğim.
Özgür ben sana aslında
Hem de efsanevi bir şekilde ağlayacak.
önce buradan vuramam.
Gel bakayım gel.
Sen kimsin Özgür ya?
Oha vuramadım. Lan oha!
Of!
Efsane makro basıyorsun abi.
Hey!
Az önce efsane makro bastın.
Evre S G M sizde makro var mı?
Var.
Mah var.
Var.
üç, üç, üç vuruyor.
Al işte makro. <laughs> E o zaman.
Tamam sen de kullanıyorsun bazen.
Yo ben kullanmıyorum. Ben jitter click yapıyorum. Başladım ki. Ben kullansan sana herhalde ağlaman için kullanırım.
Of!
Çocuk okunu var ya şimdi. Ama video dışında zaten ağlatacağım için sıkıntı yok.
Evet, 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 evet. Ağla, ağla, ağla.
Oğlum senin kışkırtmamda yine oynayamamıştım. Ağlamıştın sen orada. Onun öcünü burada alıyorsun.
Evet, evet. Evet, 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 evet. Aa!
Döveceğim ama. Okula gidince döveceğim zaten, sıkıntı yok.
Evet, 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 evet.
<laughs> Şaka yapıyorum bu arada, biliyorsun değil mi?
Özgür kudurma.
Ya çıldırıyorsun. Ya oğlum bak niye atıyor bu beni?
Sen bir no. Oh, no slow. No slow.
Değilim abi ya.
Özgür bak kanka.
Bak bu ne? Bak.
Beni hackle bile yenemiyorsun bak.
Ben hack değilim oğlum ya. Hack olacak biri varsa o sensin oluyorsun.
Evet hack. Kabullenelim hacksin. Sen bir hacksin, kendine gel.
Değilim. Tabi tabi. Videonun çok da uzun olmasını istemiyorum ya. Bunun daha upload'ı var, bana girecek.
Evet Özgür evet. Evet Özgür evet. Evet Özgür evet. Evet Özgür evet. Evet Özgür evet.
Hadi jitter. G G jitter click.
Aa. Aa makro kimmiş lan?
Yo, jitter click yaptım. Videoda görürsün on iki G P S, on üç G P S.
G P S modu yok ki. Rumba bum.
Var. Var. Labi modda var.
Evet var. Ya neyse Özgür biraz da ağlatmayalım. Bir iki, iki el daha atalım bitsin ya.
Ya yere git ya, ağlıyorsun anca.
Evet Özgür evet ağla.
Çocuk çocuk döverim bak seni, yeter ha.
Ya kes lan.
Gel ansın, gel gel. Gel.
Oo beri bak beri beri.
Gel. Seni ağlatmaz.
Sen kime şekil yapıyorsun?
Seni ağlatmazsam burada.
Evet,
Evet, harika bir lag giriyor tam da ağlatacağım zaman.
evet Özgür evet. Oklarını atma. Başlasan kanka. Hoppala. Çok atarlı geliyorsun be. Çok atarlı. Eğim kaçtı, eğim kaçtı, eğim kaçtı, kaç. Bum, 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 bum.
Ben şanslısın ki ben senin deliğini kaçırmadım.
Çiğ.
Katniss.
Özgür sıfır dokuz kalpsin. Ağla.
Ay, yine Katniss attım yani sonuçta ağlayacak.
Ağla. G G var bak. Ağla.
Ağlıyorsun. Ağlıyorsun.
Son bir el daha atalım da Özgür kudur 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 kudur.
Tamam abicim, bu da son elimiz arkadaşlar. Yunus'un ne yaptığı konusunda hiçbir fikrim yok zaten. Videodan sonra da bir iki V S atarız, onu bir ağlatırım, ondan sonra çıkarım. Ee, arkadaşlar Yunus'u daha çok istiyorsanız bu videoya dediğim gibi yirmi like lazım. Ee, kanalın aktifliğini oldukça çok geri getirmeye çalışıyorum. Yani kanalın aktifliğini geri gelmesini istiyorum. Eski kanal aktifliğinin. Hoş geldin.
Sen kimsin lan? Senin kanalın ne oğlum?
Vuramıyorum lan sana az önce.
Sen veletsin oğlum.
Vuramadım lan. Oha, sana vuramadım.
Veletsin velet.
Az önce sana vuramadım ha.
Lak. Lak lak hepsi lak.
He he, lag lag.
Ne oldu lan? Demin seni de üç kere attı lan.
E, seni de attı şu anda.
Neyse arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Ben sizi ben
Evet beyler. Videodan sonra seni döveceğim kanka bu arada. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz. Bu video... Çocuk yaptırma şimdi seni burada var ya. Neyse kapatıyorum işte. Çiğ bay mi bay. Bu videoyu yirmi like istiyorum. Bay bay. Evet, videoyu bitirmedim.
Alo.
Videoyu bitir. Neyse arkadaşlar, Yunus'a da buradan bir troll yaptım. Yunus susar mısın?
Bunu görüyor musunuz arkadaşlar?
Sustum sustum.
Neyse. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Eee!